Merhaba, 23 Mayıs 2021 Pazar günü sabah programında Sha Tin Hong Kong Hipodromu 7'li plase ve 6'lı ganyan tahminlerimizle beraberiz. Evet, dün Kranji'de tabii 7'li plasede vermiş olduğumuz 3 tane atın ikisi potaya girince 197 liralık bir ikili çıktı ortaya. Oluyor ama dediğim gibi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Çok sabah erken olduğu için açıkçası biz herhangi bir AGF yoklaması yapamıyoruz. Bir de Almanya'da daha da erken oluyor saatler. Baktığımız zaman yani uyanıyoruz, 3. 4. ayaklarda uyanıyoruz. Açıkça söyleyeyim size bunu. Geceden yapıyoruz, akşamdan yapıyoruz. Yani istişare en son ne olabileceğine dair. Ama orada da çok fazla değişen bir şey olmuyor. Tabii ki böyle olduğu zaman sizler oynayan kişilerden bahsediyorum. Sha Tin, Happy Valley ve sabahleyin bu Kranji programı oluyor cumartesi günleri genelde. Mutlaka AGF oranlarını görün. AGF oranlarında inanılmaz düşüşler oluyor. Yani inanılmaz yükselmeler oluyor tabii ki aynı zamanda ve ganyanlarda da inanılmaz düşüşler oluyor. Dün mesela ikinci ayağı biz görseydik tek atardık. 1.05'e kadar düşmüş. Oraya at yazmış olduk. Kaldı ki 5000 lira gibi bir altılı verdi. Evet, oynayan arkadaşlar kesinlikle AGF oranlarına baksınlar. Buralarda genelde AGF oranları yükseliyorsa ve ganyan hızlı bir şekilde düşüyorsa direkt bank olarak geçin arkadaşlar. Hiç o konuda tereddütünüz olmasın. Evet, birinci koşuyla yedili plase koşusuyla Sha Tin'de başlayalım. Burası tam ters bir hipodrom zaten. Bütün hemen hemen atlar çok ters gelen atlar var. Yalnız biz ona göre bir hazırlık yaptık bu sefer. Tabii iki tane de bankomuz var. Bilmiyorum ne derece bu bankoda oturacak ama mantıklı banko olduğunu düşünüyoruz tabii ki. Diğer safkanların da geliri olan safkanları size tavsiye edeceğiz. Bir bakarsınız. Şimdi birinci koşuyla hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Sabah 9.30'da yedili plase oynayacak olan arkadaşlar. Evet, ilk atımız burada 1 numaralı Ever Love Alexis Badel'le. İkinci atımız 3 numaralı Joyful Heart Zac Purton'la ve 7 numaralı Zan Jean Rax. Burada bu sürpriz niteliğinde tabi olmuş oluyor. Yani bunu 1-3-7'yi mutlaka yazmakta yarar var. Tabii ki burada günün diğer bir bombasında Nuremberg diye bir at var burada. Bombacı Wong biniyor. Dikkat etmek lazım. En son çok geniş yazmak isteyenler de 6 numara Ezra'yı da düşünebilirler burada.
Evet, orayı 1-3-7 öncelikle geçtik arkadaşlar. İkinci koşu altılı ganyan ikinci koşuyla başlıyor. Saat sabah 10'da Türkiye saatiyle. 40'a 60 handikaplı safkanların bir araya gelmesi ile handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar burada. Evet, tam 14 tane safkan burada start oluyor arkadaşlar. Ve biz bu 14 safkanın tam 6 tanesini vereceğiz size. İlk atımız 4 numaralı Dandy Years, Zac Purton'la. 5 numaralı El Jefe Pun. 12 numaralı Co-Partner Era, Alexis Badel. 8 numaralı Robot Warrior. 14 numaralı Run Run Good, Roma ile günün bombası bu arkadaşlar. Bu safkanın daha evvelki yapmış olduğu yarışlara baktık. Bu grubu çok rahat geçecek nitelikte bir safkan. Bir de 52 kiloyla biniyor. Yani 52 kiloyla koşuyor Rauma'ya. 1600 metre. 6 numara Leading Fortune, Kevin Teaton'la. Dediğim gibi bugün yani şöyle söyleyeyim size, 100 bin liralık bir altılı da eğer burada denk gelirse 4 kişi falan bilse 25 bin lira para kazanacak. Burada o şekilde bir altılı ayarladık. Evet, burayı 4, 5, 12, 8, 14 ve 6 şeklinde tam 6 tane safkanla geçiyoruz. Evet, Şatin'de 3. koşudayız. Altılı ganyan ikinci ayağı olmuş oluyor. 60'a 80 handikaplar. Handikap 3 ve yukarı İngiliz 1400 metre. Arkadaşlar burada günün ilk bankosu var. O da 2 numaralı Crack Star. MF Pu'nun bindiği bu safkan biz günün ilk bankosu olarak sizlere tavsiye ediyoruz. Bu bankoyla ilgili bir bakın AGF oranlarına da. Eğer AGF oranlarında buna benzer 20'li, 30'lu, 15'li haneler var olduğu takdirde tek atmaktan vazgeçebilirsiniz. Ama şu anda görünen en iyi durumdaki safkan Craig Star bu arkadaşlar. Diğer ayaklarda öyle bir şey göremedik. Tek göremedik. Bir tane de sürdüreyimiz var zaten, o ayrı. Burada 2 numarayı bizim tavsiyemiz banko atmanız niteliğinde. Ama dediğim gibi bakın, eğer geride kalıyorsa ona göre değerlendirin. AGF oranlarında geride kalıyorsa bu safkan 2 numara, ona göre tekrardan bir değerlendirmeye gidin. Pek zannetmiyoruz kalacağını. Dördüncü koşudayız. Altılı Ganyan 3. ayağı grup 1 koşusu 2400 metre 4 ve yukarı, ben de burada 3 ve yukarı yazmışlar. Evet, neyse önemli değil. Arkadaşlar şimdi burada bir tane bankomuz var. Sürdürek bankomuz. O da 1 numaralı Exultant Bir numara Exultant bizim bankomuz, ikinci bankomuz ama sürdürek bankomuz. Şimdi bu safkan daha evvelden hatırlarsanız dünyanın en iyi atı olarak gösterilen bir tane Hong Kong'da daha hiç yarış kaybetmemiş bir at vardı. Golden Six diye kafa tuttu bu at. Ve 1,5 boyla da üçüncü oldu. Geçenlerde de izledik onu, 12 milyon Hong Kong dolarlık bir yarıştı. Exultant burada çok uygun grup buldu açıkça söylemek gerekirse. Yani burada Zac Purton eğer çünkü ikincilikten bıktı bu safkan. Yani Zac Purton bir adilik diyeceğim şimdi. Hani bir yanlışlık yapmazsa gelir bu safkan. Yani çok rahat gelir. Bu da 1.05, 1.10, 1.15 gibi bir ganyan çıkacaktır bu ata. Çünkü ikincilikten bıktı artık, bir birincilik sahipleri görmek istiyordur. O yüzden burası net bir numara banko arkadaşlar dördüncü koşuda. Beşinci koşuya geçtik. Şimdi 5, 6, 7. Gerçekten çok zor ayaklar. Hani belki de üçlü ganyan, dörtlü ve beşli ganyandan daha fazla verecektir. Hani o durumdayız. Beşinci koşu handikap 11'e 40 safkanların yer aldığı tam 11 tane safkan var ve biz 6 tanesini veriyoruz. 5 numaralı Hall of Champ Shin'le, 10 numaralı Shine Ying Andre Hamelin, 2 numara Winning for All C.Y. Ho, 7 numaralı Horsein Bolt Hüseyin değil yalnız, Horsein Bolt Zac Purton'la, 9 numaralı Compassion Spirit Kai Long ve 8 numaralı Kai Shin Dragon Chadwick'le arkadaşlar. Evet, bu Kai Shin Dragon'dan bomba gelir yani. Bu 40 ganyan falan çıkar bunda muhtemelen. Burayı 5, 10, 2, 7, 9 ve 8 şeklinde tam 6 tane atla geçtik arkadaşlar. Evet, 6. koşudayız. Handikap 40'a 60. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. 14 tane safkan var burada toplam. Evet, burada da bu 14 safkan içerisinde 6 tane safkana yer veriyoruz. İlk atımız 3 numaralı Zone D arkadaşlar. John Moreira'nın bindiği bu safkan. Ya, muhtemelen bu safkanda yani alternatif banko olur mu bilmiyorum ama John Moreira biraz daha bugünlerde sürpriz atları binmeye başladı. Dikkat edin arkadaşlar. 3 numara Zone D ilk atımız. 5 numara Master Hero Kevin Teaton'la, 7 numara Big Two Harry Bentley ile, 9 numara Forever Chadwick, özür dilerim, 9 numara Gracie Love Kevin Schofield'la, 10 numara Telekom Puma Tony Piccone. Arkadaşlar bu Telekom Puma tamamıyla sürpriz konumunda ama bu telekomların hepsini getirecekler arkadaşlar bunlar, ben size söyleyeyim.
Bizim bir yabancı arkadaşın duyumu bu. Yani bunları yavaş yavaş bu Telekom Puma'ların hepsini getirecekler. Bu Babu Shen King falan firma herhalde bir yaptırım var adamların. Dikkat diyoruz. Bu Telekom gördüğünüz yerde yazın arkadaşlar. Yani bu bilgiyi de size verelim. Dünyada da dünyevi, yani internasyonel bir bilgi veriyoruz şu anda size. Bir şekilde bu yarışlara gönül veren arkadaşlar kullanabilirler bunu. Telekom Puma Tony Piccone ile dedik ve 13 numara Brilliant China Pun'la. Burası 3, 5, 7, 9, 10 ve 13 şeklinde. Sizin atınız varsa siz de ilave edebilirsiniz. Zor bir ayak bu, onu söyleyeyim, tabela ayağı. Evet, son ayağa geçiyoruz. 12.50'de arkadaşlar handikap 60'a 83 ve yukarı yaşta 1200 metre çim pist. Evet, 13 tane safkan içerisinde 6 tane safkana biz yer verdik burada. Hemen bildirelim. 1 numaralı Metro Warrior ilk atımız Zac Purton'la. En iyi atları biniyor Zac Purton bu arada. 6 numaralı Namjong Sings Alexis Badel'le. 4 numaralı Killer Bee Joe Moreira ile. 3 numara Tornado Twist J.H. 7 numara Beauty Amigo Chan ve 12 numaralı Hercules, burada bomba bu da arkadaşlar. Sürpriz yani. Hercules 12 numara Chadwick'le diyoruz. Ve burayı 1, 6, 4, 3, 7 ve 12 şeklinde tam 6 tane safkanla geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Tabii ki sizlerin atı varsa burada sizler de bir şekilde ekleyin atlarınızı. Buraya gönül verenler biraz erken kalkıp arkadaşlar veya ayaktaysanız eğer AGF oranlarına da kesinlikle bakmaları lazım. Ona göre en doğru kararı vermeleri lazım arkadaşların diyoruz. Ve ya kuponumuz iki tane tek olduğu için çok fazla bakıyorum tutuyor mu? 64 liralık bir kupon bu, 64-65 liralık bir kupon olmuş oluyor. Evet, Şatin'le ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. www.maxsportahmin.com adresimizden de rahatlıkla şablonlarımıza ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada premium üyelik alan arkadaşlarımıza da WhatsApp'tan karşılıklı, yani birebir iletişim imkanı sağlıyoruz ve günün tüm yarışlarından evvel, yalnız sabah bu yarışlarından evvel veremiyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sadece bu Kranji ve Şatin oluyor genelde ya da bu Happy Valley oluyor. Sabah zaten saat farkımız var bizim. Avrupa ile Türkiye arasında bir saat var. Diğer tüm koşulardan evvel 1 saat, 2 saat, 20 dakika, yarım saat evvel en ideal kuponları bu premium üye olan arkadaşlarımıza WhatsApp'tan yolluyoruz. Bununla ilgili de bizimle iletişime Facebook ve Instagram üzerinden rahatlıkla geçebilirsiniz diyoruz ve Şatin'le ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese iyi sabahlar diyelim, dileyelim şimdilik. Ve iyi bir pazar günü geçirmeniz dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.